Türk ünlülerinin çocukları da zaman zaman merak konusu olsa da bazıları bilinçli olarak göz önünden uzak tutuluyor. İşte pek bilinmeyen veya çok az kişinin bildiği ünlü çocuklarından bazıları. Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ünlü komedyen Cem Yılmaz ile Ahu Yağtu'nun oğlu Kemal Yılmaz, ünlü bir babaya sahip olmasına rağmen çok fazla medyada yer almıyor. Cem Yılmaz, oğlu hakkında zaman zaman esprili paylaşımlar yapsa da Kemal'i magazinden uzak bir şekilde büyütmeyi tercih ediyor. Birçok kişi usta oyuncu Şener Şen'in hiç çocuğu olmadığını düşünse de aslında gençlik yıllarında evlendiği eşiyle bir çocuğu olduğu biliniyor. Ancak Şener Şen özel hayatını titizlikle sakladığı için çocuğu hakkında hiçbir detay paylaşılmıyor. Megastar Tarkan ve eşi Pınar Tevetoğlu'nun iki bin on sekiz doğumlu kızları Liya büyük bir ilgi görse de Tarkan kızını sosyal medyada neredeyse hiç paylaşmıyor. Aile Liya'yı gözlerden uzak büyütmeyi tercih ediyor. Ünlü oyuncu Cansu Dere'nin uzun yıllardır özel hayatı merak edilse de bilinmeyen bir çocuğu olduğu yönünde zaman zaman iddialar ortaya atılmıştı. Ancak bu konuda kesin bir bilgi bulunmuyor ve Cansu Dere özel hayatını her zaman koruyan isimlerden biri. Nejat İşler de özel hayatını gözlerden uzak tutan ünlüler arasında yer alıyor. Bir çocuğu olup olmadığına dair kesin bir bilgi olmasa da zaman zaman onun babalığa olan bakışı ve hayatını farklı bir şekilde sürdürmeyi seçtiği konuşuluyor.